Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önce Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, âli ashabının, bir cümle peygamberan-ı izamın, bir cümle evliya-i kiramın, ervah-ı pak-ı tayyibelerine, hocamızın ruhaniyetine, bir cümle geçmişlerimizin ve şühedamızın ervahına, millet ve memleketimizin, ümmeti Muhammed'in birliğine, dirliğine, düzenliğine, ordularımızın muzafferiyetine, aradı ve semavi kazalardan, belalardan, iptilalardan, musibetlerden, özellikle yangın, sel, zelzele felaketlerinden, bulaşıcı hastalıklardan mahfuz olmamıza vesile olması niyetiyle bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, Esma-i Hüsnâ şerhine devam ediyoruz. Son sohbetimizde El-Gaffar esmasını şerh ettik. Bugün de El-KAHHÂR Celle Celaluhu. El-KAHHÂR, yenilmeyen, yegane galip gelen, güç sahibi, her şeye istediğini yapan ve yaptıracak olan, yapacak surette galip ve hakim olan demektir. <clears throat> En'am suresi 18. ayet-i kerime, O kullarının üstünde tam hakimdir. O hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyden haberdardır. İnsanoğlunu yaratan, ona ruhen ve bedenen en mükemmel şekil veren, takdir ettiği bir ömür süresince yaşatan ve sonra da öldürerek kendi katına alacak olan Allah, kulunun kendisini tanıması ve kulluğunu tam anlamıyla yapabilmesi için Hz. Adem'den bu yana peygamberler ve kitaplar göndererek insanlara mesajını ulaştırmıştır.
Allah'ın son kitabı ve bozulmamış tek vahyi olan Kur'an-ı Kerim'in büyük bir bölümü geçmiş kavimlerin haberleri oluşturur. Onların haberlerini bize anlatır Cenab-ı Hak. Böylece vahyin ilk muhatabı olan Habibi Kibriyasını teselli eder o yüce Rabbimiz. Üzülme Habibim, senden önceki ümmetlerde peygamberlerini yalanladılar. Hepsi de üzdüler. Ama sen onları hidayete ulaştıracak olan sen değilsin. Yani insanları hidayete ulaştıracak olan sen değilsin. Sen onları sadece korkutmak, haber vermek ve tebşir etmek, yani müjdelemek için gönderildin. Beşîra ve nezîrâdır. Hidayeti Allah verir. Direkt Cenab-ı Hak peygamberine diyor ki, buyuruyor ki, İnneke, şüphesiz sen Habibi Muhammed'im. La tehdi men ahbebte. Sevdiğini hidayete erdiremezsin. Bak peygambere söylüyor. Sevdiğini hidayete erdiremezsin. Velakinnallâhe, lakin Allah yehdi men yeşâ. Dilediğini hidayete erdirir. Buyurur sevgili peygamberine. Vahyin son muhatabı olan biz ahir zaman ümmetine de geçmiş nesillerin akıbetlerini bildirerek ders almamızı ve hakkında şüphe olmayan gün gelmeden önce amellerimizi düzelterek kulluk bilinci içinde yaşamamızı diler Yüce Yaradan. O kahhardır. Kendisine inanmayıp ayetlerinden yüz çevirenleri KAHHÂR ismiyle cezalandırır o. Hz. Musa ve kavmini Firavun'un zulmünden kurtarıp Firavun ve yandaşlarını suya gark eden, nesillerini kesen ve onların dünyada bıraktıkları zenginliklere inananları mirasçı kılandır o. Duhan Suresi ayet 29. Gök ve yer onların üzerine ağlamadı. Onlara mühlet de verilmedi.
Geçmiş milletlerin helakleri aniden oldu. Aniden helak oldular. Bu dünya birbirinden güzel insanları da ağırladı, sayısız zalimleri de ağırladı değerli kardeşlerim. Bu dünya öyle bir yer. Bak, bu dünya birbirinden güzel insanları da ağırladı, sayısız zalimleri de ağırladı. Dünya o müstekbir, acımasız, vahye yüz çevirmiş insanların azgınlıkları ile kirlenmeye başladıkça Allah'ın KAHHÂR ismi imdada yetişir ve dünyayı o zalimlerden temizleyerek yeniden yaşanır hale getirir. Tarih bunun örnekleriyle doludur. 950 yıl irşat vazifesini sürdüren Hz. Nuh ile alay eden kavminin anlatıldığı Nuh suresinde Hz. Nuh'un halini Rabbine arz edişi şöyle anlatılır. Hz. Nuh halini Rabbine arz ediyor. Nuh suresi ayet 5-6. Nuh dedi ki: Ey Rabbim, ben kavmimi gece gündüz davet ettim. Fakat benim çağırmam onların sadece kaçmalarını artırdı. Ben çağırdıkça onlar kaçtı. Hikmet dolu işler. Peygamber çağırıyor bir de üstelik. Yine Nuh suresi 26-27. Nuh dedi ki, yeryüzünde kafirlerden bir tek kişi bırakma. Zira sen onları bırakırsan kullarını yoldan çıkarırlar ve sadece ahlaksız ve kafir çocuklar doğururlar. Ve Allah'ın helak etmesi yetişti. Gökler ve yerler Allah'ın emriyle tüm sularını boşalttı. Tufan gerçekleşti. El-Kahhar'dır o. 950 yıllık irşada cevap vermeyen, Ali yani yüce bir peygamber ile alay eden, ona tuzaklar kuran, insanları putlara tapmaya davet edenler için KAHHÂR ismiyle mukabelede bulunan tek hükümdardır o. Cenneti lütfuyla, cehennemi de kahriyle yaratandır o. Şu kısacık ömrümüzde Ne ibret verici olaylarla karşılaşırsınız değerli kardeşlerim. Nice insanlar görürüz. Suçludur, katildir ama insanların kendi elleriyle kurdukları düzendeki bozukluklar ve boşluklar sayesinde ceza görmezler de bir de üstüne üstlük ellerini kollarını sallayarak gezerler toplum içinde. Paranın put olduğu ortamlarda bu kimselerin zorbalıklarıyla insanlar tesirsiz kılındıklarına şahit oluruz. İnsanları tesirsiz kıldıklarına şahit oluruz ve o zaman içimizden iyi ki cehennemi yarattın Allah'ım, iyi ki mizan kurulacak ve herkes tüm yaptıklarından sorguya çekilecek deriz. Dünyada yaşadığımız pek çok olayı onun KAHHÂR ismine havale eder ve iyi ki varsın Allah'ım diye serinleriz imanlarımızla. Biz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Bütün eksikliklerimize, asr-ı saadetten kopukluğumuza rağmen isyanlarımızın cezasını diğer ümmetler gibi helak olunarak çekmeyeceğimizin müjdesiyle müjdelenmişiz biz. Genel umumi helak yok Hazreti Peygamber'in ümmetine. Ona kullukta kusur etmemektir vazifemiz. Bize düşen onu tek bilip hayatımızı, inançlarımızı şirkten temizlemektir. Ra'd suresi 16. Cenab-ı Hak buyuruyor. De ki, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? De ki Allah'tır. De ki Allah'tan başkalarını o kendi kendilerine ne bir fayda ne de bir zarar verme gücüne sahip olmayan dostlar mı ediniyorsunuz? De ki hiç kör ile gören bir olur mu? Hiç karanlıklarla aydınlık bir olur mu? Yoksa Allah'a onun gibi yaratan bir takım ortaklar buldular da bu yaratış kendilerince birbirine benzer mi göründü? De ki Allah her şeyi yaratandır. O birdir, her şeye üstün ve kahredicidir. Ey KAHHÂR olan Rabbim! Sana inanıyorum, sana inanıyor ve iman ediyorum. Bu inancımla KAHHÂR ismine iltica ediyor ve sana bu isminin tecellisiyle Hayatıma şekil vermeni istiyorum ve bunun için dua ediyorum. Yeryüzündeki azılı şakileri KAHHÂR isminle helak ettiğin gibi benim ruh ve beden ülkemin azılı şakisi olan nefsimi, yıllardır başımın belası olan şeytanımı KAHHÂR isminle kahreyle Allah'ım. Nazargahın olan kalbimi perişan eden, Rabbani tecellileri almamı engelleyen masivadan KAHHÂR isminle kurtar beni ya Rabbi. Ufkumu saran karanlıkları ve zulmeti KAHHÂR isminle kaldırıp ruh dünyamı aydınlıklara gark et Allah'ım. Sen yüceler yücesi Rabbim. Sen dilersen kalbimi zatının nurlarını alacak şekilde temizler, nefsimin ıslahını kolaylaştırır, aklımı miracıma burak eylersin. Sana inanıyor ve isminle sana dua ediyorum. Rabbim beni bana bırakma. Tut elimden Rabbim. Son nefesime dek sana varıncaya kadar tut elimden Rabbim. KAHHÂR ismi şerifi böylece şerh edilmiş. Şimdi de EL- VEHHÂB Celle Celaluhu. EL- VEHHÂB, bağışı çok olan, karşılıksız veren, nimetlerinin ardı arkası kesilmeyen, mümin ya da kafir ayrımı yapmadan bütün mahlukatına nimetlerini yağdıran, ihsan eden demektir. Vehhab. Bu isim sadece Allah'a mahsustur. Öyle biz takıyoruz ya, aslında onlar mesela Abdullah, Abdullah, Abdülvehhab, Abdurrahman olarak isimler söylenmeli. Vehhab ismi verilmez insana. Abdurrahman denir. Rahman ismi verilmez insana. Evet. Ali İmran Suresi ayet 8. Hem onlar derler ki, ey Rabbimiz, bize ihsan ettiğin hidayetten sonra kalplerimizi haktan saptırma. Bize kendi katından rahmet ihsan eyle. Şüphesiz Vehhab yani çok ihsan edici olan sensin sen.
Tek bir ferdin bile rızka ve hayatını devam ettirebilmesi için gıdaya ne kadar ihtiyacının olduğunu biliyoruz değerli kardeşlerim. Sadece insan mı bu ihtiyacın sahibi? Varlık alemindeki büyük küçük hayvan, insan ve bitki az ya da çok yaşayabilmek, varlığını devam ettirebilmek ve kendisi için belirlenmiş ecele sağlıkla ulaşabilmek için belirli bir miktar rızka ihtiyaç duyar. Bu varlık aleminde tüm yaratılmışa rızıkları onları yaratan o büyük ve kudretli hükümdar tarafından hem de daha onlar istemeden adeta sağanak sağanak ulaştırılır onlara. İnsanoğlunun aleminde kafir, mümin diye ayırmaz Allah-u Zülcelal. Hepsine rızkını gönderir. Bize kalsa onları boğarız açlıktan. Yaradan öyle yapmıyor. O Yüce Sultan bağışlarını, gökler ve yerler nimetlerini onun emriyle hiçbir ayrım yapmadan sunar insanlara. İnsanoğlunun aleminde kafir, mümin diye ayırmaz. O Yüce Sultan bağışlarını, gökler ve yerler nimetlerini onun emriyle hiçbir ayrım yapmadan sunar bütün insanlara. Güneş herkesin dünyasını aydınlatır. Kafirinde, fasıkında, facirinde, mümininde. Hava herkes için oksijen kaynağıdır. Yağmur herkesin üzerine birden indirir rahmet dolu damlacıklarını. Her insana hiç ayrım yapmaksızın azalar verilir. Ve her bir azada nimettir, bağıştır. İstenmeden verilir Yüce Yaradan tarafından. Yoksa bir tırnağımız olmasa bütün dünya bir araya gelse öyle kestikçe büyüyen, kestikçe büyüyen tırnak takamaz bize. Şu anda o kadar icatlar yaptı değil mi insan? Yapamaz, bir tırnak takamaz. Şımarmaya gerek yok yani biz havada uçuyoruz falan diye.
Ya o sultanın mülkünde onun verdiği ayaklarla dolaşır, onun verdiği gözlerle görür, onun verdiği ellerle tutarız. Arzdan fışkıran pınarlardan içer, yemyeşil ağaçların altında gölgeleniriz. Çünkü El-Vehhab'dır o. Karşılıksız verir, istemeden verir o. Rızkın ulaşımında o yüceler yücesinin rahmetinin gereği. En zayıf, en aciz olan mahluku en şanslı pozisyonlardadır. Allah yavruları öyle muhteşem bir yolla koruması altına almıştır ki onlara annecikleri vasıtasıyla rızıklarını sevgiyle, rahmetle, şefkatle salmalayarak gönderir. Anneleri eliyle, ihtimamla baktırır onlara. İnsan da, kainat da pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Zaafında büyük bir kuvvet, acziyetinde büyük bir kudret vardır. Allah Celle Celaluhu ona alemleri musahhar kılmış insana. Bütün alemler insanın önünde musahhar kılınmış. Yani musahhar kılınmak insana boyun eğmiş. İnsan her türlü varlıktan istifade ediyor. Alemleri musahhar kılmış, yarattığı bütün canlıları onun emrine vermiştir. İnsanın emrine. Eğer insan bu zaafını ve acziyetini bilirse büyüklük taslamaz, kibirlenmez, Rabbini tanır ve ona şirk koşmazsa ve sözüyle, haliyle, tavrıyla dua ederse Rabbi tarafından istediğine hemen ulaştırır onu. Çünkü istemeden verendir o. Hazreti Süleyman Allah'tan kimseye nasip olmayacak bir mülk istemişti. Sad suresi ayet 35. Süleyman, ey Rabbim beni bağışla ve bana öyle bir mülk ihsan et ki ardımdan hiç kimseye yaraşmasın. Şüphesiz bütün dilekleri veren sensin dedi. Hazreti Süleyman Rabbini Vahhab ismiyle anmıştı. Biliyordu ki Rabbi samimi kullarına dünyada da ahirette de karşılıksız armağan eden, dileklerini yerine getiren ve de amelleri fazlasıyla karşılayandır.
Kat kat karşılayandır. Değerli kardeşlerim, Vehhab olan Allah'ın lütfuyla cennet kazanılır. Ancak siz ömür boyu çalışıp didinip helal kazancınızla dünyanın cennet köşelerinden biri olarak tarif edilen Boğaz'da bir yalı alamazken, bir ömür çalışsanız bir yalı alamazken, cennetin ücretinin o kırık dökük amellerimizle karşılanabileceğini mi sanıyorsunuz? Bir ömür çalışıyorsunuz, bir yalı alamıyorsunuz. Cennet dediğiniz Boğaz'da diyor. Böyle kırık dökük amellerimizle o cenneti alabileceğimizi zannediyorsunuz. Ama El-Vehhab'tır o, kulunun yaptıklarına karşılık kat kat verendir o. O kat kat verdiği için bizim birimize o kendi vehhabliğinden dolayı cenneti veriyor. Yoksa biz bir ömür çalışıyoruz. Orada bir bırak şeyi, villayı falan, bir gecekonduyu alamıyoruz. Ankebut suresi 27. Ona İshak ve Yakub'u ihsan ettik. Peygamberliği ve kitapları onun soyundan gelenlere verdik. Onu dünyada mükafatlandırdık. Şüphesiz o ahirette de salihler zümresindendir. Bizlere düşen Hz. İbrahim gibi her şeyin sahibinin o olduğunu bilerek ondan istemektir değerli kardeşlerim. Rızkımızı veren o, evlatlar veren o, mal mülkü veren o. Bunlarla övünmemeli, her şey üzerinde bir emanetçi olduğumuz şuurunu ve bilincini unutmamalıyız. Benim elim, benim gözüm, benim kaşım, benim boyum, benim posum, benim malım, benim mülküm değil. Hepsi emanet. Bize düşen çalışmak. Sebepler dünyasında onun bize maddi ve manevi rızıklara ulaşmamız için açtığı sebeplere sarılarak çalışmak. Karadaki filden denizdeki balineye kadar, hatta elma içindeki gözsüz kurtçuktan minicik karıncaya kadar tüm mahlukunun rızkını ayağına gönderen Allah, halifesi kıldığı insanoğluna bin bir kapıyı açarak yağdırır nimetlerini.
Hazreti Allah'ın bizim amellerimize ihtiyacı yok. Ancak bunca nimette yaptıklarımızın karşılığında verilmiyor bize. Yani biz yaptık da onun için Allah veriyor değil. O zaten Vehhab olduğundan dolayı karşılıksız veriyor. Birimizi bin saydığı için veriyor. El-Vehhab olduğu için. Öyle olsaydı, yaptıklarımızın karşılığını verseydi, inkar edenler aç kalırdı. Onlar bir şey yapmıyorlar ya, onlara hiçbir şey vermezdi. Yok diyor adam çünkü. O Rahman ismiyle tecelli eder. Tüm mahlukatına verir. Rahman ismiyle yeryüzüne öyle tecelli ediyor. Tüm mahlukatına verir. Ganidir. O zengindir. Vermeyi sevendir o. El-Vehhab'tur o. İnfitar suresi ayet 6. Ey insan! İhsanı bol Rabbine karşı seni aldatan nedir? Buyuruyorsun Rabbim. Ya estağfirullah. Ya eyyühel insan. Ma garrake bi rabbikel kerim. Sen bizi seni bilenlerden, şükreden ve senin rızan için verenlerden eyle. Aldananlardan, gafillerden eyleme Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bugün iki tane EL- KAHHÂR Celle Celaluhu, El- VEHHÂB Celle Celaluhu isimlerini okuduk. Gelecek sohbetimizde sağ olursak Er-Razzak Celle Celaluhu ismiyle devam edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Evet. Allah cümlemizi kulluğunda muvaffak kılsın.